Bu noktada soru cevap, kısa bir soru cevap bölümü yapalım. Birkaç soru alacağız. Soru soranlar kendilerini tanıtıp kime yönelttiklerini de ifade ederlerse memnun olurum. Evet, Üstün Hocam buyurun.
Teşekkür ederim. Üstün Dikeç, emekli öğretim üyesi. Konuşmacıların akıcı konuşmalarını ve zamanında bitirmelerini ve başarılı bir çalışma yaptıklarını tespit ettim. Hepsine ayrı ayrı teşekkür eder ve kutluyorum. Benim küçük bir sorum Sayın Abuzer Bey'e, Profesör Doktor Abuzer Bey'e olacak. Çalışmasında belediyelerle ilgili bir çalışma yaparken onların beyanı üzerine kurgulandığını söyledi. Şimdi özellikle büyükşehir belediyelerinde tam yılını hatırlamıyorum ama 4-5 yıldır belediyenin etki alanının 50 kilometre çapında bir alana sıçradığını söyledi. Bunda Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın etkili olduğunu ve etkinlik alanlarının veya çalışma sahalarının 50 kilometre çapında bir alana genişletildiği söylenildi. Bunun belediye bütçelerinde yer alan gelir ve giderlerin ve onların seyirlerinin etkisi olup olmadığını bir öğrenmek istiyorum. İkincisi bir olayda yine 16 büyük şehirde özellikle Ankara ve İstanbul'da belediyeler hizmetleri götürürlerken veya gelir kaynakları bulurken kendi bütçeleri dışında özel şirketlere veya sonradan kurulmuş kurumlara da iş yaptırdıkları tespit edilmektedir. Bu seçimler öncesinde de zaten çok kullanıldı. Bu iki faktörün belediye bütçe gelir ve giderlerinin oluşumunu ve seyrini etkileyip etilmediği konusuna dikkat ettiniz mi? Böyle bir görüşünüz nedir? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hocam biz bu tabii bizimki kesit analizi yıllar itibariyle değil, son 2010-13 arası verilerle biz ortalamada baktık. Faaliyet raporu beyan derken şu, biz bir anket yapmadık. Faaliyet raporlarındaki onların açıkladıkları, biz şu kadar hedeflemiştik, örneğin asfalt yolu işte şu kadar yapabildik türünden. Onun üzerinden bir oranlama yaptık. Dolayısıyla beyan dediğim bu. Normal şartlarda bu faaliyet raporlarının doğru olması beklenir. Ama yani dediğim gibi eğer standartları oluşursa muhtemelen daha güvenilir olacaktır. Bu anlamda söylemiştim. Dolayısıyla ikinci sorunuz hani bu yeni belediye sınırlarının değişmesi mutlaka etkileyecektir. Biz kamu harcamalarının görünüşte artışının nedenlerinden bir tanesi olarak bunu sayıyoruz. Hani coğrafya, hizmet verdiğiniz coğrafya genişlediği zaman mutlaka harcamalar artıyordur ama ben bilmiyorum. Bizim bu çalışmamız kesitti. Diğer konuda da o da yine benzer bir şeyle bağlantılı. Bir zamanlar hani bütçe dışından fonlar üzerinden harcama yapılıyordu. Kamu kesimi küçük gibi görünüyordu. Onu kattığımız zaman doğal olarak büyüdü. Dolayısıyla belediyeler eğer bütçe süreçleri dışında, ki bilmiyorum hangi harcamalardan bahsettiğinizi ama yapıyorlarsa elbette gerçeğinden daha az görünüyordur mutlaka. Söyleyeceğim bu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet, başka soru var mı?
Evet, hocam buyurun lütfen.
Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Gerçekten 5018'i başarılı ve başarısız yönleriyle özetlemiş oldular. Ben aslında genel bir soru sormak istiyorum ama Sayın İsmail Bey sizi de ilgilendiriyor konu çünkü. Siz de buradayken. Ben birinci olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi bir kurumda hem iç denetim varken hem teftiş kurulu varken iç denetimde etkinlik sağlanabilir mi? Bunların görev, yetki ve sorumlulukları da netleştirilmemiş durumda. Örnek vermek istiyorum. Mesela bir ihalede yolsuzluk oldu. Müfettişlerin soruşturma yapma yetkisi var. İç denetçilerin de inceleme yapma yetkisi var. Kanunda bunlar arasındaki eşgüdüm tanımlanmamış. Veysel Bey mesela aynı zamanda iç denetçilik yapıyor bildiğim kadarıyla. Nasıl bir bağlantı kuruyorlar müfettişlerle iç denetçiler arasında? İkinci sorum şu. İç Denetim Koordinasyon Kurulu kendisi özerk bir kurum değil. Yani düzenleyici, denetleyici kurumlar listesinde yer almıyor. Böyle olsaydı daha bağımsız olmaz mıydı? Üçüncüsü de bir öneri yapmak istiyorum İsmail Bey buradayken. Teftiş kurulları ve İç Denetim Birim Başkanlıkları, İç Denetim Koordinasyon Kurulu çerçevesinde örgütlenemez mi? Soruşturma kısmı ayrılır, inceleme, iç denetim kısmı ayrılır ama koordinasyon sağlanabilir böylece. Hem yolsuzluklar azaltmış oluruz hem de denetim toparlanmış olur. Çünkü 7000 tane müfettiş var, 1000 civarında iç denetçi var. Böyle bir orduyu biz etkin kullanamaz mıyız? Üstelik bunların hepsi de kendi alanlarında tecrübeliler, zaten iç denetimin %50'si de müfettişlerden oluşuyor şu anda. 5018'de ben bir hata yapıldığını düşünüyorum. O hata da şu. 5018 sayılı kanunun 5D geçici maddesinde bir cümle yanlışlığı yapıldı. O yanlışlıkta da şöyle diyor. İç denetçi atayabilirler kurumlar diyor. Ebilirler dediği için o madde iç denetçi atarlar olarak düzelseydi şu anda iç denetim kadrolarının %70'i boş kalmazdı bence. Teşekkür ediyorum tüm sunucularımıza.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu soruya cevap vermek isteyen var mı? Ben en son kısa bir değerlendirme yaparken değineceğim. Doğrudan cevap vermek isteyen
Başkanım, eğer bir katkı yapabilirsem.
çok kısa buyurun lütfen.
Bu 5018 sayılı kanunda geçici 5. maddedeki hükümle ilgili hocamın söyledikleri konusunda iç denetçi atayabilirler hükmü. Yani aslında hani 5018'i bir bütün olarak düşündüğümüzde ve yönetim sorumluluğu felsefesini temel aldığını göz önünde bulundurduğumuzda Bunun inisiyatife bırakılması hani doğal gibi karşılanıyor. Ancak zorunlu hale getirilmesi gerekliliği aslında yabancı literatürde de önerilen şeyler arasında, hususlar arasında. Ama aslında hani bence hocam da sunumu yaparken söylediği gibi atanmanın zorunlu hale getirilip getirilmemesinden ziyade esas mesele, yani bu kadroların tam anlamıyla dolmasını engelleyen esas mesele işte üst yöneticilerinin değişmesi durumunda iç denetçi atamalarının ne şekilde düzenleneceği. Yani bu belirsizlik aslında belki biraz üst yöneticileri geleceğe yönelik umutsuz kılıp hani atama konusunda gönülsüz, isteksiz davranabiliyorlar diye düşünüyorum. Böyle bir katkım olduysa teşekkür ederim.
Evet Veysel Bey.
Bu şey konusunda bir açılım yapabilirim. Teftişle iç denetim birlikte olması ve soruşturma yetkisinin olmaması ancak inceleme yapması bu sisteme bir zafiyet oluşturuyor mu diye sordunuz Sayın Hocam. Tabii ki teftiş ve denetimin tüm görev ayrımını net olarak yapılmaması bir zafiyet. Fakat uluslararası standartlara göre de iç denetçiler yani bir kişiyi soruşturma üzerine herhangi bir soruşturma yapamazlar. Ama ne yapabilir? Yaptığı sistem denetimi ve yaptığı performans denetimi süreçlerinde eğer ki bir yolsuzluk bulgusuna rastlamışsa bu yolsuzluğun ve usulsüzlüğün üst yönetici raporlamasını yapar, incelemek. Bunu olaya özgüllenir. Yani kişiden ziyade olayın riskleri nelerdir, nasıl bir tespit, yani olayı tespit eder ve üst yöneticiye sunar. Ancak bu kişinin sorgulanması hususu tabii ki 4483 sayılı kanuna göre herkes yapabiliyor. Üst yönetici bunu teftiş birimine de bunu verebilir bu görevi veya onun üstü bir amirine de bu görevi verebilir. Ancak tabii ki bu görevlerin net olarak yapılması gerekiyor bu tanımlamaların.
Teşekkür ederim. Evet, son bir soru alabiliriz ama büyük ölçüde konular tartışıldı diye değerlendiriyorum. Evet, soru yok.
Ben hocam hoşgörünüze sığınarak size bir soru sorabilir miyim? Yani yetkili, en yetkili burada olduğu için. Şimdi merak ettiğim için soruyorum. Hani niye böyle bir şey geldi? Şimdi 2014-2016 strateji belgesi yayınladı İDKK. Orada şöyle bir ifade geçiyor. Yani bizim olduğumuz üniversitelerdeki iç denetçilerin, yani lütfen başkana bunu sorun, yani ne anlama geliyor dediler. Şimdi şöyle diyor, orada kaynakların %60'ını denetim faaliyetine ayırmasını zorunluluk olarak kılmış. Onlar da diyorlar ki ya biz denetim faaliyeti dışında, yani denetim kaynağının danışmanlığı da kapsayacak şekilde genişletilmesi gerekiyor. Hani bu %60 oranı zannedersem uluslararası standartlarda yok. Hani önünüzdeki yol haritası olarak yani niye denetimi ön plana çıkarttık açıklayabilirsek, yani ben de merak ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok doyurucu bilgiler içeren bildiriler dinledik. Doğrusu iç denetim alanında belki iç denetçilerimiz anket yöntemini uygulayan araştırmalarda bir takım yorgunluklar olabilir. Ama ülkemizin gerek iç denetim alanında gerekse iç kontrol, risk yönetimi ve kurumsal yönetim alanlarında daha fazla sayıda akademik araştırmaya ihtiyacı olduğunu değerlendiriyorum. Bizim uygulayıcılar olarak, maliye uygulayıcıları olarak ya da işte İç Denetim Koordinasyon Kurulu olarak bu tür araştırmalara mutlaka ihtiyacımız var. Sayılar artıyor, araştırma sayıları, ama farklı alanlarda da risk yönetimi, kurumsal yönetim, iç kontrole ilişkin biraz daha derinleşmesinde yarar var diye düşünüyorum. Tabii farklı anketler, kesit analizleri de yapıldı. Sonuçlarını da birlikte izledik. Söyleyebileceğim hususlardan bir tanesi, kanunları değiştirebiliyorsunuz. İşte parlamento özellikle tek parti iktidarında yasaları daha hızlı bir şekilde değiştirebiliyor. Ama mantaliteyi değiştirmek çok zor. 5018 bir mantalite değişimini de, bir felsefe değişikliğini de birlikte getirdi. 1050 sayılı Muhasebe Umumi Kanunu'ndan sonra kamu yönetiminde, kamu mali yönetiminde bir reform şeklinde bir mantalite değişikliğini öngördü. Yasalar değişti, ikinci mevzuat değişti, rehberler, standartlar uygulandı, çıkarıldı ama uygulayıcıların tutum ve davranışlarını, zihniyetlerini, mantalitelerini değiştirmek kısa sürede çok mümkün değil. Bu tür köklü reformlarda başarıyı kısa sürede beklemek çok da rasyonel değil. Böyle bir köklü reform için işte 2006'dan sonrasını, işte 2007'de iç denetçi atamaları oldu. İç denetim bağlamında söylersek söyleyebileceğimiz 7-8 yıllık bir geçmişinin olduğu. Bu tür büyük reformlarda 7-8 yıl uzun bir süre değil. Çok önemli mesafeler alındı ama önümüzde de yapılması gereken çok ciddi konular var. O mantalite değişimini de içeren dönüşüm için yoğun çalışmalar yapıyoruz. Tüm iç denetçilerimize ilişkin eğitim faaliyetlerini yoğun bir şekilde yürütüyoruz. Dün itibariyle 2014 yılındaki eğitimlerimizi iç denetçilere dönük tamamladık İzmir'de. İşte 800 iç denetçimizin 700'e yakını katıldı ve bu yıl yine çok farklı konularda iyi uygulama örneklerini de içeren eğitimlerle iç denetimde standartlara daha uygun faaliyetlerin gerçekleşmesi için bir zemin oluşturmaya çalıştık. Değerlendirmelerdeki önerilerden en son Sayın Hocam'ın önerisinde de vardı. İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun yeniden yapılandırılması konusu doğrusu bizim de gündemimizde olan bir konu. Şu anki yapısıyla Doğrudan Maliye Bakanlığı'na bağlı bakanlıklar arası bir yapısı var İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun. Maliye Bakanlığı'na bağlı bir birim değil. Doğrudan Maliye Bakanlığı'na bağlı. Kimler var? Maliye Bakanlığı'ndan 3 üye var. Bir tanesini YÖK akademisyen olması, profesör olması gerekiyor. Biz YÖK Yürütme Kurulu üyelerinden birisini tercih ediyoruz bakanlık olarak. Şu an Muhittin Şimşek hocamız profesör, YÖK Yürütme Kurulu üyesi, kurul üyesidir. Hazine Müsteşar Yardımcısı, Kalkınma Müsteşar Yardımcısı ve İçişleri Müsteşar Yardımcısı düzeyinde temsilciler var. Başbakanlığın bir temsilcisi var. Dolayısıyla bakanlıklar arası yapısı olan ve üst düzey yöneticilerden ve akademisyenlerden oluşan bir yapısı var. Merkez uyumlaştırma fonksiyonunu yürütüyor. Türkiye'deki tüm kamudaki iç denetimin işte standartlar, rehberler, sertifikasyon süreçlerini yürütüyor. Bahsedildiği gibi sekreteryası Bütçe Mali Kontrol Genel Müdürlüğü'nde bir daire tarafından yürütülüyor ve az sayıda uzman personel ve diğer personeli var. Ama biz iç denetime yönelik faaliyetleri tüm iç denetçilerimizin katılımıyla ve onların desteğiyle yürütüyoruz. Bunu da tabii hocalarımız aslında biliyorlar. Semih hocamız aynı zamanda sınav komisyonlarında da, sertifika sınav komisyonlarında da birlikte çalıştığımız bir hocamız. İç denetçilerimizin yoğun desteğiyle ve katılımıyla bu kadar rehberleri, standartları, faaliyetleri yürütüyoruz. Sadece oradaki uzmanlarımızla, personelimizle sınırlı kalsa bu kadar faaliyeti yapmak teorik olarak da mümkün değil. Ama kurulun yeniden yapılanması konusu bizim de gündemimizde. Tabii iç denetçilerin İDKK bünyesinde ya da farklı bir şekilde başka bir yerde, belki Sayıştay'da, İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nda bağlı olarak çalışmaları etkinliği artırır mı türü tartışmalar var. Doğrusu 5018'in kurgusu itibariyle ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. İç denetçi yönetim sorumluluğu çerçevesinde kamu idaresinin içerisinde ve üst yöneticiye bağlı olarak örgütlenmek durumunda. Ama etkinliği artıracak bir takım mekanizmaları mutlaka işte bu tür akademik çalışmalarla da destekleyerek birlikte tasarlamamız gerekiyor. Tabii iç denetçi atayabilirler ifadesi bir esneklik mi oluşturuyor? Bir miktar öyle bir şey de görülüyor ama mesela bu yıl 2013 sonunda Maliye Bakanlığı imzasıyla bir genelge çıkartıp tüm kamu idarelerine İç denetçi atamaları konusu tekrar hatırlattı. Sayıştay'ın bu konudaki değerlendirmelerinden de bahsedildi. Ve iç denetçi atamaları aslında iç kontrol sisteminin güvence veren iç denetim sisteminin sağlıklı bir şekilde işlememesi Sayıştay açısından da riski artıran, iç kontrol sisteminin de zaafını ortaya koyan, dolayısıyla kamu idaresinin toplam riskini de artıran bir uygulama. Bunu zaman içerisinde o eksikliği kendileri görecekler ama yaptırım anlamında biraz daha netleşmeye ihtiyacı var diye değerlendiriyorum. Günün bu son oturumunda ilerleyen saatlerde dikkatinizi devam ettirerek toplantımızı, bildirileri ilgiyle izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hocalarıma bildirilerinden dolayı, analizlerinden, anketlerinden, saha araştırmalarından, bize de yol gösteren çıktılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.